Engelli gençlerin çizdiği resimler iş kadınlarının yardımıyla çantalara taşındı. O çantalar da satışa çıktı. Elde edilen gelir hem engelliler hem de üstün zekalı çocukların eğitimi için harcanacak.
Renkli balonlar, ağaçlar, evler. Engelli gençler hayallerini çizdi, iş kadınları bu hayalleri çantaya taşıdı.
İşin en güzel kısmı kendim yaptım. Yani kendim anlattım, kendime anlattım daha doğrusu.
Birçok hayalim var e, aslında <laughs> hiçbirini söyleyemiyorum.
Ne var mesela aklına hemen gelen? Neyi hala?
Hayvanları çok seviyorum.
Bir hayvanın olsun mu istersin?
Aynen.
Antalya Engelliler Sanat Evi, Top Kadın Girişimciler Kurulu ve Tasarım Atölyesi işbirliğiyle bir proje hazırlandı. Engelli gençler iç dünyalarını resimlerle anlattı. O hayaller bir çanta üzerinde hayat buldu.
Bu çantayı alan her e, kadın, kullanan her kişi aslında e, bir engellinin hayalini, hikayesini kendinde taşıyıp belki anlatacak ve onun e, girişimciliğine destek olarak onun engelini ortadan kaldırmış olacak.
Çok daha özgüvenliler, artık daha sanatın içindeler. Resimlerini çantalarda gördüklerinde gerçekten çok mutlu oldular.
Çantaların satışından elde edilecek